Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben MUSTAFAHTOPRAK. Bugün sizlerle beraber Steam'de, yani Steam oyunlarında, yani daha doğrusu açıklamam gerekirse Steam oyunlarında, Steam'den yüklemiş olduğunuz oyunlarda FPS sayacını nasıl açabileceğinizi göstereceğim. Ve aynı zamanda bu kod yazmayla falan değil, bunu da söyleyeyim. Yani FPS sayacını oyunlarda nasıl, yani Steam oyunlarında nasıl açacağınızı göstereceğim. Öncelikle Steam'inize giriyorsunuz. Buradan bakın, sol üst köşede Steam diye bir yazı var. Steam yazısının üstüne tıkladığımız zaman buradan, yani önüne gösterdiğim yerden ayarlar diyoruz. Ayarları bastıktan sonra sizde hesap diye girecektir ilk başta. Ondan sonra siz oyun içi yapacaksınız. Oyun içine tıklayacaksınız. Daha sonra da burada oyun içi FPS sayıcı diyor. Burada bakın ben kapalı. Ben açıyorum normalde de sizin için kapattım. Buradan üstüne tıklayacağız ve olması gerektiği yer, yani sol üst dediği, yani burası gösterdiğim yer. Yani sağ üst dediği mouse'umla gösterdiğim yer, şu çarpı işaretinin. Yani sağ alt dediği burası işte. Sol alt dediği de burası işte, anlamışsınızdır. Normalde genellikle sol üst yaparlar bunu. Ben de sol üst yapıyorum ve sol üst yapın diyorum. Bunu da söyleyeyim. Sol üst yapın diyorum ve daha sonra buradan yapmamız gereken şey tamam diyoruz. Tamam dedikten sonra tüm Steam'den yüklediğimiz tüm ayar oyunlarda açılacaktır. Mesela Counter'a gireyim. Counter Strike Global Offensive'e gireyim. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi FPS sayacımız şöyle sol üst köşede gözüktü. Şu mouse'umla gösterdiğim yer FPS sayacımız. Ama Counter Strike'da nasıl bir şey var? Tabi istiyorsanız kendi kod yazaraktan da açabiliyorsunuz. Yani artı grab yazaraktan bunu burada etkinleştirebiliyorsunuz tabii ki. Ama ben bunu da açıyorum bazen. Yani aralarında bir fark yok. Bunu aslında PUBG falan oynarken açıyorum. Bunu da söyleyeyim. PUBG oynarken, ne bileyim işte War Thunder oynarken falan açıyorum. Yani War Thunder'da da gösteriyor da PUBG'de kullanıyorum daha çok. Anlayacağınız üzere.
Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.